Sevgili dostlarım, gecemizin ikinci videosuyla karşınızdayım. Kesinlikle alım satım tavsiyesi içermemektedir. Al sat tut yönünde herhangi bir tavsiyemiz yoktur. Ekranımızda standart yasal uyarımız. Burada hisselerin sırasıyla destekleri, dirençleri varsa formasyonların teknik analizi yapılmaktadır. Bu anlamda da umarım faydalı oluyordur sevgili dostlar. Şimdi sırasıyla hisselerimizi hızlı bir şekilde şöyle bir gözden geçirelim. Evet. İlk hissemiz arkadaşlar İpek. İpek Doğal Enerji günlük grafiğimiz. Evet. Burada hemen hareketli ortalamalara şöyle bir göz gezdiriyoruz ve bu anlamda tabii ilk negatif sinyali bakınız buradaki kesişmeyle almış durumdayız. Bu anlamda dikkat etmek gerekir. Bakınız daha önceki kesişmelere bakın, şurada ilk negatif sinyal ve akabinde kırmızının kesişimiyle beraber hemen açalım. Bakınız bu bölgede de ilk negatif sinyal burada alınıyor. Daha sonra kırmızıdan onayını da alıp yani 5-9-21 onayıyla beraber bakınız çakılıyor. Yine aynı şekilde ilk negatif sinyali şu bölgede almış durumdayız. Hareketli ortalama 5 ve 9 kesişmesi gerçekleşmiş durumda sevgili dostlar. Burada hemen destek noktamızı belirtelim. 13.72 destek. Yukarıda da tepe noktamız 15.56 sevgili dostlar. Evet, bu noktada dikkatli olmamız gerekli sevgili dostlar. Burada eğer MA21 kesişmesi de 5-9-21 kesişmesi de gerçekleşir. Akabinde dip noktamız bakınız. Ortalama dedik 13.70 bantları dedik. Buralarda kırılırsa dikkatli olmak gerekli arkadaşlar. Şimdilik negatife yakın ama tam anlamıyla da böyle onayını almış bir teknik satış sinyalimiz yok. Hareketli ortalamaları takip edelim. 5, 9 ve 21 kesişmesi gerçekleşirse sıkıntı baş gösterebilir. Hemen Ichimoku'ya bakalım.
Evet, Ichimoku'da da arkadaşlar burada bir kesişmeye doğru bir temas söz konusu olabilir. Tenkan-sen ve Kijun-sen çizgileri arkadaşlar. Bunlar şöyle kesik çizgiyle göstersek dedik ama kesik olmuyor burada. Şimdi Tenkan ve Kijun-sen, bakınız mavi ve kırmızı. Bu kesişme gerçekleşir ise arkadaşlar bakın şu kalın çizgiler. Hemen bunu birazcık kalınlaştıralım. En kalını yapalım arkadaşlar. Bakınız Tenkan ve Kijun-sen mavi ve de kırmızı dedik. Şöyle renk tonları. Tamam. Evet. Bakınız. Burada kesişme eğer gerçekleşir ise burada dikkatli olmak gerekli arkadaşlar. Yani burada bakınız mavi ve kırmızı arasına sıkışmış bir hissemiz mevcut. Burada çakışma çok çok önemli. Kırılım önemli. Eğer mavi ve kırmızıyı aşağı doğru keserse artık burada buluta temasa doğru bir yöneliş olabilir. Bir düşüş olabilir arkadaşlar. Bu anlamda da dikkat etmek gerekli. Evet. Diğer bir hissemiz. Evet, birçok hisseye baktık. Hep pozitif pozitif dedik. İpek'te birazcık duraksadık arkadaşlar. Umarım yani negatif bir durum oluşmaz. Ama dikkatli olun. Şişe. Evet, şişe oldukça tekniğini beğendim bir hisse arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıyoruz. Bakın şu bölgenin kırılması anlamında. Bakın şöyle buradaki sıkışma gitti arkadaşlar. Şu şekilde hemen gösterelim. Bakınız buradaki sıkışma ne yaptı? Yukarı kırılarak bakınız kendini kanıtlamış oldu. Hem de dolu hacimli bir mumla yukarıya kırdı. Pozitif. Şimdi gelelim diğer bir nokta. Evet, şöyle yanaştığımız zaman şöyle büyütelim. Şimdi arkadaşlar bakınız düşen de kırılmış oldu. Yani bu anlamda da yine pozitif. Hem buradaki sıkışma yukarı doğru kırmış oldu. Hem de düşen kırılmış oldu. Stop noktamız şu kesişmenin kavşan olduğu nokta arkadaşlar. Bizim stop noktamız. Hatta bir tık altına alırsak şöyle 5.15 seviyeleri stoplu takip edilebilir sevgili dostlar. Umarım güzel bir yükseliş şişede görürüz. Şimdilik olumlu bir tablo hakim şişe hissesinde.
Evet. 5.15 destekli takip ediyoruz şişe hissesini. Geçelim diğer bir hissemiz. Koza. Artık yatay seviyeyi baz almamız biraz daha makul olacak gibi gözüküyor. Bu anlamda da 13, 16 pardon şöyle yapalım. Evet, 13, 16 bu bantlar önemli direnç noktası sevgili dostlar. Burada da yine hareketli ortalamalara bakalım. Evet, 5-9 epey iç içe yakın hareket ediyor. Burada bakınız bir defa 21'i birleşip delmeye çalışmışlar ama başaramamışlar sevgili dostlar. Ama burada birazcık yine dikkat etmek lazım. Yani İpek'e baktık, Koza'ya baktık. Bilmiyorum Kozal da mı bunun gibi. Birazcık daha böyle temkinli bir durum teknik anlamda söz konusu. Dikkat edelim. Özellikle İpek'te 5-9-21 kesişmesi gelirse sıkıntı doğurabilir. Koza'da da 13-16 seviyeleri üzerinde kapanışlar gerekli arkadaşlar. Bu anlamda da yine bakınız şu şekilde biraz önce şişe hissesinde gösterdik. Kırılım önemli olacak. Buradaki bu dar boğazdan yukarı doğru kırılım gelirse olumlu ama aşağı doğru kırılım da negatif. Buranın da en güçlü desteği arkadaşlar bakınız 11.76 seviyeleri yatay destek çizgimiz. Evet. Geçelim diğer bir hissemiz Froto. Evet, ortalama bir kanal. Yani burada da yine dikkat edilecek durum 5-9 kesişmesi. Yani henüz kanalın içerisinde yine hareketimiz devam ediyor. Bu anlamda pozitif. Şu şekilde bakınız mavi çizgimizin üzerinde kaldığımız takdirde de yine bir sıkıntı söz konusu değil. Bakın şu şekilde bir direnç, ikinci bir direnç. Bakınız bu seviyenin üzerindeyiz şu anda. Özellikle şu nokta Bakınız kırılım eğer aşağı gelirse sıkıntı doğurabilir. Ama şimdilik öyle bir durum gözükmüyor kısa süreliğine. Ama tabii dikkat burada da edilmeli. Yükselen kanal trendimiz devam ediyor. Hareketli ortalama anlamında herhangi bir sıkıntımız yok ama 5-9'a doğru bir yöneliş içerisinde, bu anlamda dikkat edelim ve yine geçmişten gelen önemli bir destek noktamız ki asıl belki de bu nokta bizim için önemli. 66-71 sevgili dostlar. Hemen burayı şöyle gösterelim. Yani 66-70 bantları ortalama arkadaşlar. Buraları destek alarak takip edebiliriz. Bakınız daha önce kaynaklı destek bölgemiz burada da tekrar işleve girebilir. Bu anlamda dikkatli olmakta fayda var. 66-70 bantları destekli takip edilebilir. Froto üstte tepe noktamız, direnç noktamız 71-30 ve en tepe noktamız 76-97 arkadaşlar. Evet. Maviye bakalım. Mavi giyim günlük grafiğimiz. Evet. 48-10 üzerinde olumlu seyri devam edecektir sevgili dostlar. 48-10 şöyle, evet, 48-10 bandı üzerinde olumlu seyri devam ediyor. Evet. Şöyle yapalım. 48-10 sevgili dostlar. Bu seviyenin üzerinde pozitif seyri devam eder diyebiliriz teknik anlamda. Zaten yükselen bir trendimiz söz konusu. Yani bu trend içerisinde yol alıyoruz. Hatta şu şekilde çizecek olursak burada bir takoz muhabbeti tabi yapılabilir. Şöyle arkadaşlar. Ama nihayetinde yükselen bir trendimiz söz konusu. Burada kırılıma göre de yol almak gerekli. Özellikle 48.10'un üzeri olumlu. Ama altta baktığımız zaman şöyle sarkmalarda 46.60, 46.50 bantların altı da tehlikeli diyebiliriz sevgili dostlar. Şöyle baktığımız zaman 46.60, 46.50 seviyeleri altı tehlikeli. 48.10'un üzerinde yukarı yönlü hareketin devamı güçlenerek gelebilir sevgili dostlar. Daha önceki zirve noktalarımız 62.90 bantları. Gübre fabrikalarına bakalım.
Evet. Yani gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani nereden nereye geldi gerçekten. Gübre fabrikaları devasa bir yükselişi gerçekleştirmiş oldu. Yine hareketli ortalama anlamında baktığımız zaman burada da bu devasa yükselişte şöyle nadiren satış vermiş ama çabuk toparlamış. Şimdilik de yine hareketli ortalama anlamında bir sıkıntı söz konusu değil. En azından 5.9 beklenmeli teknik zayıflık için sevgili dostlar. Evet. Şöyle kanalımızı çizelim. Bu kanal içerisinde takibini sağlayalım arkadaşlar. Evet. Şöyle baktığımızda ortalama 23.90 destek, 26.60 direnç şeklinde takip edilebilir. Zaten eğer bu bölge aşılır ise, şu şekilde aşılır ise şöyle yukarı doğru hareketin devamı gelebilir. Ama 23.90'ların altında dikkat etmek gerekli. Evet, geçelim diğer bir hisse. ORG. Evet, V tipi devam ediyor. 5.57 destek, 6.20, 6.56 şeklinde de sırasıyla direnç noktalarımız. Yine hemen hareketli ortalamalarına baktığımız zaman yalın bir şekilde hisseden arındırılmış bir şekilde yine teknik olarak burada bir sıkıntı söz konusu değil sevgili dostlar. Emin adımlarla devam etmekte yoluna. Evet. Tam bir V olmuş olacak arkadaşlar. Eğer 6.20 6.50'ler tamamlanırsa tam bir V'yi burada görmüş olacağız. Evet. Yani demek ki yok düşenin kırmasıymış, takozuymuş falan hepsi hikaye kaldı arkadaşlar. Yani V tipi uçtuk gittik. Yani takosuz makosuz da bu işler demek ki oluyormuş. Ara ara bizim yanıldığımız noktalarda olsa piyasalar güzel toparladı. Umarım artık bu tarihi zirveler, tarihi dirençler geçilir ve bundan sonra pandemiden önce beklenen borsadaki o Muhabbetler, yani 120 binlerden sonra 135 bin, 150 bin muhabbetleri umarım tekrar olur. Ama ne zaman ki böyle rahat, herkesin bol kazandığı, mutlu olduğu bir dönem olduğu zaman böyle sıkıntılar da baş gösterebiliyor. Bu anlamda da tabii dikkat ediyoruz. Ama arkadaşlar ne yapıyoruz? Hareketli ortalamaları özellikle iyi takip edelim. Bunlar bizim ilk sinyallerimiz. Böyle 5-9, akabinde 5-9-21 kesişmeleri ilk ciddi sinyallerimiz. Bu anlamda dikkatli bir şekilde takip edelim. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere diliyorum sevgili dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.